Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Bosch bulaşık makinesinin kartı. Daha önceden de tamiratını birçok defa yaptık. Müşterimiz şehir dışından gönderdi arkadaşlar bunu. Okuyalım şikayeti neymiş. Bosch bulaşık makinesi anakart çalışırken elektrik kesme sorunu vardı. Anakart entegre değişti. Sıkıntı devam ediyor. Elektrik hiç yok. Entegre normal bir televizyoncu değiştirmiş. Elektrikçi değiştirmiş. Ama gördüğünüz gibi kartı daha çok bozmuşlar arkadaşlar. Yani şimdi şu kart pahalıdır arkadaşlar. Yani riske girip müdahale ederseniz masrafa girersiniz. Şimdi kartı hiç kurcalamadan bize gelse çok uygun fiyata hemen yapacağız, göndereceğiz. Ama gördüğünüz gibi ısrarla kartları elliyorlar. Kartları ellemeyin arkadaşlar. Kartları ellerseniz hem tamir masrafı artar hem de tamir olamayacak duruma gelebilir arkadaşlar. Yollar kopmuş mesela, şöyle göstereyim. Yolları koparmışlar, lehim atamamışlar. Nereden geliyormuş arkadaşlar kartımız, bakalım. Cide'den geliyor arkadaşlar. Kastamonu Cide. Evet, tamiratını yapacağız arkadaşlar. Çalıştıracağız kartımızı. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler.
Evet, tamirat işlemini tamamladık arkadaşlar. Burada da ekranımız var. Kartımızı kutusuna koyduk. Evet, elektriğimizi veriyoruz. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Evet, İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Buradaki hata kodu da diğer kablolar bağlı olmadığı için veriyor. Evet, arızalanan kartlarınız için WhatsApp ve telefon numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.